Ses, ses geliyor mu?
Şu anda sesinizi alıyorum.
Ha, tamam. Tamamdır. Sunum görünüyor mu herkese?
Net gözüküyor.
Tamamdır. Bugünkü konumuzla ilgili bir başlıktan bahsedersek dijital pazarlama nedir ve neden dijital pazarlama olarak e, konu yürüteceğiz? Bununla ilgili kısa bir sunum hazırladık. Müsaadenizle o sunuma başlayalım diyorum.
Güven Bey, Kıvanç Bey, önce bir kendinizden bahsedin isterseniz.
Öncelikle tabii, tabii öncelikle e, Hexa Operation Soft, e, HexOps şirketiyle ilgili kısa bir bilgi vermemiz gerekirse e, Mustafa Bey.
Geliyor mu sesim?
Evet, geliyor, alıyoruz sesinizi.
Evet, evet.
Biz şu an Kahramanmaraş'ta e, faaliyet gösteriyoruz. Bir buçuk yıl kadar oldu burada e, aktif olarak e, web tabanlı ve dijital pazarlama tabanlı e, konularda işletmelere e, yardım sağlıyoruz. Aynı zamanda destek veriyoruz. Dijital altyapılarını kurmalıyla ilgili e, bu tarz faaliyetleri yürütüyoruz. Şu anda da e, Sanayi Bakanlığı'nın yürüttüğü projeye destek veriyoruz. Ticaret Odası'nın e, beraberliğinde. Aynı zamanda Rönesans grubunun e, danışmanlığı sayesinde e, seksen bir ilde ihracat, ihracata ilk adım projesini yürütüyoruz. E, bu şekilde dijital altyapıyı burada kurmaya çalışıyoruz. Çünkü işletmeler e, dijital dünyaya ayak uydurmakta çok zorlanıyorlar. E, bu konuda büyümek isteyen ya da ihracata yönelik planlar olan ya da yapma potansiyeli olan firmalara destek sağlıyoruz. Kıvanç şimdi size detayları anlatsın.
İhracatın da en önemli unsurlarından birisi dijital pazarlama olup oradan daha kolay ulaşabiliyorlar. Yani yurt dışına daha kolay ulaşıp daha az masraflı geri dönüş alabiliyorlar. O yüzden size kısaca bir şekilde öncelikle pazarlamanın yöntemlerinden dijital pazarlamayı anlatalım. Pazarlama, geleneksel pazarlama bildiğimiz üç pazarlama vardır. Bunlar kendi aralarında kullanıldığı araçlarla bölünmektedir. Yani bunlardan birisi geleneksel bildiğimiz pazarlamadır. Yani nedir? Televizyonlarda, radyolarda, afişlerde, billboardlarda elemanların dağıttığı afişlerle yapılan geleneksel pazarlama yöntemleri. İkincisi internet pazarlamadır. Kesinlikle internet pazarlamayla dijital pazarlamayı karıştırıyorlar. Bunları karıştırmamaları önem taşımaktadır. İnter, internet pazar, pazarlama online araçlar kullanılarak yapılan pazarlamadır. Buna örnek getirirsek web sitelerinde, web reklamlarında veya toplu maillerle sadece online ortamlarda yaptığı reklamlar, pazarlama yöntemleriyle yapılan işlemlerde internet pazarlama olarak devam eder.
Dijital pazarlama ise hem online hem offline komünikasyon içermektedir. Yani e, kısaca anlatmak gerekirse ikisi de normal pazarlamada, internet pazarlamada, dijital pazarlamanın içinde yer almaktadır. E, buna örnek getirirsek e, hem online hem offline sosyal medyalarda yayınlanan afişlerdir, e, sanal billboardlardır ve web e, reklamlarında hepsi de dijital pazarlama adı altına girmektedir. Ki dijital pazarlama sadece bildiğimiz e, reklam mıdır? Yok, kesinlikle değil. Dijital pazarlama, örneğin biri dijital pazarlamaya ilgilenmek istiyor dediğinde öncelikle bir kendi sektörünü bulması gerekmektedir. Çünkü dijital pazarlama çok geniş çaplı bir konu olduğu için e, bayağı bir bölünmektedir. Yani e, dijital pazarlamada e, targeting vardır. Targeting dediği olay nedir? Bir sektörün, bir işletmenin öncelikle kesinlikle bir hedef kitlesini belirlemesi gerekiyordur. Potansiyel müşterisini belirlemesi gerekiyordur. O potansiyel müşteri üzerinden satış yapması gerekiyordur. Yani dijital pazarlamada herkese açık olursa, herkese reklam yayınlarsa hem masraftır hem etkisizdir. O yüzden ilk önce hedef belirlenir. Örnek gösterirsek bir kafenin veya bir kurumsal bir üretim firmasının hedef kitlesi kimdir? Onu belirliyoruz. O hedef kitleye göre e, reklamlar yayınlanıyor. O hedef kitlere göre ulaşım yöntemleri belirleniyor. E, ikincisi S M M, Social Media Management olarak açıklanır. Yani sosyal medya yönetimidir. Sosyal medya neden önemlidir? Sosyal medya P R aracıdır. Yani işletmelerin e, potansiyel müşterileriyle buluştuğu e, en etkili bir yöntemdir. Yani bir sanal bir televizyon gibi düşünün. İnsanların çünkü neredeyse her, herkesin sürekli kullandığı yer sosyal medyalardır. Sosyal medyalardan dolaylı satış olarak kendi ilgisini çekmektedir. Üçüncüsü C R M, yani e, satış platformlarında hepsini birlikte kontrol edebileceği bir paneldir. Bu panellerde nereden nasıl satış yapmış, ne kadar verimlilik almış gibi e, bir satış e, platformudur. O R M, Online Reputation Management, yani bir firmanın, bir işletmenin e, reputasyonunu kontrol etmektedir. Yani kim şikayet etmiş, kim memnun kalmış, bunların hepsini takip ettiği bir yöntemdir O R M. Ee, ve sonuncusu S E O olarak, bu da çok önemli bir unsur. Bunu e, anlaşılır bir şekilde anlatırsak, arama motorlarında bir işletmenin veya bir ürünün anahtar kelimeler yardımıyla sonuca, potansiyel müşterisine ulaşmasını sağlamaktır. Örnek getirirsek birinin bardak diye yazdığında ya da Kahramanmaraş bardak diye yazdığında o sonuca ulaşmasıdır, o ürüne ulaşmasıdır.
Başka da burada e, kısa bir örnek gösterirsek bu bir geleneksel pazarlamadır. Yani nedir? Dış soğukta bir hanımefendinin yoldan geçen herkese afiş atmasıdır. Buradan ne anlıyoruz? Hem e, dış olaylardan etkilenen, zorlanan bir eleman masrafı olarak, başka da afiş, kağıt masrafı olarak bir sürü masraflarla bir de o dağıtılan afişlerin iki dakika sonra çöpe atılmasıyla etkisiz bir yöntem karşımıza çıkmaktadır. Oysa ki e, dijital ortamlarda bu kesinlikle farklı bir şekildedir. Afişleri direkt o insanın ilgileneceği noktalarda yayınlanır. Yani bir de herkese değil de sadece hedef kitleye, o potansiyel müşteri kimse o potansiyel müşteriye ulaşacak bir şekilde yayınlandığı bir araçtır dijital pazarlama. Bunun avantajları nelerdir? Doğru potansiyel müşteridir. Dediğim gibi hedef kitleye ulaşmasıdır. Daha fazla kişiye erişebilmesidir. Az önceki örnekte de gördüğümüz gibi sadece bir noktada herkese dağıtmak yerine bütün dünyaya, bütün dünyada o konuyla ilgilenen potansiyel müşteriye yayınlayabilmektir. Daha ekonomiktir. Elemandan, afişlerden, broşürlerden tasarruf yapmaktadır ki doğayı da korumaktadır bu konuda. Başka da stabil, nasıl stabil? Bu dış olaylarda örnek getirirsek bu pandemi olaylarında şu an hiç kimse bir e, geleneksel pazar yöntemlerinde doğru düzgün pazarlama yapamamışlardır. Elemanların dışarı çıkmamasından, pazarlamacıların dolaşmamasından kaynaklı e, bir sürü unsur buna etki etmektedir. Ama dijital pazarlamada bu konular çok bir etki etmez. Yani stabil bir şekilde yedi yirmi dört kendini sürdürebilmektedir. Şimdi diğer soruya gelirsek, neden dijital pazarlama, neden yapamıyoruz? Ya çoğunun bize sorduğu konu, yani geldiği konu, müşteriler geliyor, neden yapamıyoruz? Eksikleri nelerdir? Genel bir temel yanlışlarından bahsetmek, bahsedersek, bunların en geneli, en önemlisi bütçedir. Kesinlikle. İnsanlar, bunun da kaynağı nedir? İnsanlar dijital pazarlamayı bilmezler. Bilmedikleri için de çok bütçe ayırmak istemezler. Güven söz konusu. Yani az önceki örnekten de bahsedersek, bir afişi dağıtan kişinin eleman maaşıdır, afiş maaşıdır gibi gibi bir sürü unsurları oraya verip etkisiz olmasındansa e, dijital pazarlamaya yatırmayı biraz soğuk bakarlar. Çünkü bilmiyorlar o konuyu nasıl olduğunu, ne olduğunu. O yüzden bütçede kesinlikle az bir bütçe ayrılmaması gerekiyordur. Gerçekten pazarlama yapmak istiyorsa doğru düzgün bütçe ayrıldığı zaman gerçekten çok güzel bir ve geri dönüş alınmalıdır.
Şimdi dijital pazarlamanın temel mantığına, yani satış e, yöntemlerine gelirsek e, çok detaylı şekilde anlatacağız. Yani bu küçük detaylar çok önemli bir unsurlar taşımaktadır. Yani bu mantıkta nedir? Dijital pazarlamada ilk olarak bir fayda sağlamanız gerekmektedir. Yani insanlar neden sizi seçmeli? Neden siz? O soruyu kendinize vermek zorundasınız. Çünkü dijital pazarlamada herkes satış yapar. Bir sürü satış yerleri var, işletmeler vardır. Siz bir fayda sağlayabilirseniz o zaman bir satış gerçekleşir. İkincisi zaman. Zaman gerçekten çok önemli bir unsur. Dijital pazarlamada saniyeler çok önemli bir oynamaktadır. Yani burada saatlerden, günlerden bahsedilmiyor. Sadece saniyeler çok dikkati çeker. Yani müşterinin size ayırdığı saniyeler ona değer mi sorusu. Üçüncüsü samimiyettir. Kesinlikle insanlar bir samimiyet aramaktadır. Yani soğuk bir e, işletmedense, şirketten bir hizmet veya e, ürün satın almaksa o kişiyi tanımak isterler, görmek isterler, bir samimiyet kurmak isterler. Bu konulara kesinlikle önem verilmesi gereken konulardır. E, bunları e, detaylı bir şekilde anlatırsak neden siz? Yani e, sormanız, ilgilenmeniz gereken konu sizin ne istediğiniz değil de müşterinin ne istediği olmalıdır. Yani müşteri sizden alacaksa yani neden alacak? Neden siz? Onun istediğini ki onun istediğini verin. Ondan sonra satışa yönlendirin. Örnek veriyorum. Bir işletme bir bilgi verir. Bakırla ilgili bir bakır satıyordur. O bakırla ilgili bilgi verir. O insanın ilgisini çeker. İlgisini çektikten sonra bir ihtiyaç yaratır. O bakır ürününü alır. Yani bir fayda sağlamış olursunuz. Bir nevi bilgi olur ya da kupon olur. Başka bir şekilde bir fayda sağlamış olursunuz. Kendinizi özel olduğunuzu hissettirirseniz. Özellikle çok önemlidir. Örnek veriyorum. Herkesin genellikle yaptığı yanlış nedir? Biz çok kaliteli ürün satıyoruz ya da biz çok hızlı e, sonuca ulaşıyoruz gibi gibi temel kavramlar, temel kelimeler kullanılmaktadır. Yani çok yanlış bir şeydir. E, bir e, iş yürütüyorsanız kesinlikle kendi özelliğinizi, tam özel noktanızı belirtmemiz, belirtmeniz gerekmektedir. Yani buna örnek getirirsek, Domino's Pizza ne yapıyor? Domino's Pizza otuz dakikada ulaştırırım diyor. En kısa sürede demiyor. En hızlıyım, en e, lezzetliyim de demiyor. otuz dakika çok nettir ve otuz dakika içerisinde ulaştırır. O e, sözünün arkasında durması insanlara bir cazip var ve o Domino's Pizza'dan almasına, net olduğu için almasına yönlendirir. E, ikinci unsur da özel olduğunu hissettirmek önemlidir. Yani insanların sizden aldığı zaman ya da size, sizin sayfanıza girdiği zaman kendini özel hissetmelidir. Yani aradığı şeyi bulmalıdır. Girdiği zaman demek ha burası benim yerim demelidir.
E, fırsat yaratmak, yani bir e, müşteri sizin ürününüzü aldıysa sonunda ürününüz tamamlanmıştır, kargolanmıştır, bitti değil. Kesinlikle eğer birini tutmak istiyorsanız sizden bir kere alışveriş yapan kişi sürekli alışveriş yaparsa daha fazla getiri sağlar. Yeni bir müşteri bulmaktansa aynı müşterileri elinizde tutmak daha e, ekonomik ve daha verimli, daha etkili olmaktadır. Yani fırsat yaratmak derken sizden bir ürün aldıysa eğer o aldığı ürün, üründen sonra bir kupon, bir indirim veya başkalarına referans olması sizin için çok değerli bir konudur. Ona yapacağınız yüzde on indirim başkalarından on kat olarak geri gelmektedir. Yani bu küçük unsurlara çok dikkat edilmesi gerekir. Ve dijital pazarlamada dolaylı satış çok etkilidir. Yani direkten şu ürün şu kadar fiyata değil de e, az önce de bahsettiğim gibi sosyal medya bir e, satış aracı değildir, bir eğlence aracıdır, zaman geçirme aracıdır. O yüzden sosyal medyada satış yapılmaz. Sosyal medyada kendi ilginize çekilir, kendi müşterilerinizi kendi içerinizde toplarsınız. Demek ki sosyal medyada ürün paylaşmıyoruz. Paylaşıyoruz tabii ki de ama sürekli ürün değil. Sürekli ürün için insanlar sosyal medyada takip etmezler. Google'dan girer, o ürünü arar, o üründen onlar alır çıkar. Eğer sosyal medyanızı takip etmesini istiyorsanız o kişilere bir bilgi vermeniz gerekiyor. Dolaylı bir şekilde satış yapmanız gerekiyor. Eğlendirmeniz, kuralına göre, sosyal medyanın kuralına göre e, ilerlemeniz gere- gerekiyordu. E, ikinci konuda zaman. Az önce de bahsettiğim gibi zaman, saniyeler burada çok önemlidir. iki bin yirmi birin verilerine bakarsak e, kullanıcıların dikkat dağınıklığı üç saniyeye inmiştir. Yani bu ne demek oluyor? İnsanların gördüğü, baktığı, izlediği video üç saniye içerisinde onun dikkatini çekmezse onu aldırış bile etmez, görmemiş sayar ve diğer videoya geçer. O kadar çok video ya da bir e, fotoğraf, bir afiş vardır ki insanların e, seçenek çoktur ve başkalara yönlenir. O üç saniye çok önemlidir. üç saniye içerisinde insanlar dikkati alabilmelidir. İkincisi kullanıcıların e, yüzde elli sekizi açılma süresi üç saniyeyi aştığı durumda geri siteden çıkmaktalar. Yani ne demek istiyor? iki bin yirmi birin verilerine göre artık internet sitelerinin açılma saniyesi bu iki bin on beş iki bin ondaki gibi değil de yani beş on saniye kesinlikle değil. Bunu kesinlikle hızlı olması lazımdır. Bu verilere göre bir nokta seksen altı saniyeyi geçen bir e, sitede demek ki ortalamanın üstündedir. Demek ki orada, o siteden çıkış ihtimali daha yüksektir. Yani S E O burada çok önemli. Sitenin hızlı olması çok önemli. Zaman kavramı dediğimiz gibi. Ve o kişinin o siteye girdiği zaman kesinlikle minimum tıkla sonuca ulaşması gerekiyordur. Yani e, iki bin on beş yılında yapılan hatalardan geneli de bir o kişi o siteye girdiyse o ürüne yönlendirir, diğer ürüne yönlendirir. Daha fazla ürün alması için farklı farklı yere yönlendirilir. Bu kesinlikle yanlış bir şeydir. Kesinlikle minimumla alışverişi tamamlayacak bir şekilde site yapılması, yapılması gerekir. Yani biri o siteye girdiyse üç tıkla o satışı, o satın almayı yapmış olmalıdır. Yani başka bir yere yönlendirilmeli. Üçüncüsü şimdi kelimesi, yani bir e, hızlandırma kelimesi. Bura nasıl bir, buraya nasıl bir örnek veririz? E, iki bin on sekiz yılında bir sitede yapılan araştırmada ürün tamamlarsınız değil de şimdi kelimesini eklenmesi, sadece o kelimeye eklenmesi, şimdi kart bilgilerinizi girin, alışveriş tamamlayın demesi bile yüzde yirmi bir artışı e, göstermektedir. Yani küçük kelimeler çok büyük e, etkileşim, çok büyük bir e, geri dönüş sağlamaktadır. Üçüncüsü, e, az önce de bahsettiğim gibi samimiyettir. İnsanlar dijital ortamda da olsa samimiyet ararlar. Cansız bir kurumsal bir şirket değil de o şirketin ve daha fazla güven sağlamaktadır. Yani bir müşteri orada bir canlı bir yüz görürse oraya daha fazla güven e, sağlar ve alışveriş yapma ihtimali daha yüksektir. Bu bizim dijital pazarlama ile ilgili kısa bir yaptığımız sunumdur. Bu ihracatla ilgili başka sorularınız olursa e, Hexops şirketinden destek alabilirsiniz. Dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederiz. Emrah Bey,
Evet, sorusu olan arkadaşlar ya şimdiden konuşup söyleyebilir veya chat üzerine yazabilir. Burada soruları cevaplayabiliriz.
bir sorusu olan varsa eğer şimdi de sorabilir. Hangi konularda hata yapıyorlar, hangi konuları geliştirmesi gerekiyor? Şimdi de bir yardım sağlayabiliriz. Bir sorusu olan sanırım yok gibi.
Yok galiba. Sorusu olan yok galiba. Çok teşekkür ederiz Kıvanç Bey, ee, Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Ee, tüm katılımcılar görüşmek üzere.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağlıcakla kalın.
Sizler de.
Görüşmek üzere.